Herkese merhaba. Yine ilginç bir geometri sorusuyla karşınızdayım. ona onluk bir karenin e, şu şekilde bir kısmı kıvrılıyor. K C boyunca kıvrılıyor. Şuradaki L M uzunluğunun ne olduğu soruluyor. Aynı zamanda şu K A uzunluğu da beşe eşit. Evet. Üç farklı yöntemle bu sorunun çözümünü bulacağız. Önce geometrik yöntem, daha sonra analitik yöntem ve en son trigonometrik yöntem uygulayacağız. Öncelikle geometrik yöntemle sorunun cevabını bulmaya çalışalım. Şimdi şu şekilde kıvrıldığı için şu K D C üçgeni ile K L C üçgenleri eş üçgenlerdir. Ee, şuradaki D K uzunluğu, şuradaki beş buraya gelecektir. Şuradaki D C uzunluğu on şuraya gelecektir. L C uzunluğu. Hipotenüsler de zaten ortak. Buradan K C uzunluğunu Pisagor bağıntısıyla beşin karesi artı onun karesi eşittir K C'nin karesi formülüyle K C beş kök beş olarak bulunur. Şimdi K C'yi beş kök beş olarak bulduktan sonra şimdi şu D ile L'yi birleştirelim. D ile L'yi birleştirdiğimiz zaman bakın bu D, K, L, C, D dörtgeni elde ediyoruz. Bu dörtgenin e, bir deltoid olduğunu gördük. Çünkü şurası beş, burası da beş, burası on, burası da on. Deltoidin özelliği neydi? Köşegenler birbirini dik keser ve aynı zamanda şu D L uzunluğunun yarısıdır. Şu N noktası D L uzunluğunu, yani bu köşegeni iki eşit parçaya böler. Ee, dolayısıyla şimdi şu K L C dik üçgeninde Öklit bağıntılarını uygulayalım. Şu toplamı neydi K C uzunluğunun toplamı? Bakın K C uzunluğu beş kök beşe eşit. Şimdi beşin karesi K N ile K C'nin çarpımına eşit. Yani beşin karesi eşittir K N çarpı beş kök beş. Buradan K N yani şurası kök beş çıkıyor. Dolayısıyla N C'de dört kök beş çıkacaktır. Burası kök beş çıktığına göre şimdi aynı zamanda yine Öklit bağıntısı N L'nin karesi K N ile N C'nin çarpımına eşit. Yani kök beş ile dört kök beşin çarpımı N L uzunluğunun karesine eşit. Buradan da N L uzunluğu iki kök beş çıkar. Dolayısıyla D L uzunluğu da dört kök beş çıkacaktır. Şimdi şu L ile şurayı birleştirdiğimiz zaman bakın şu mavi dik üçgeni elde ediyoruz. Bu mavi dik üçgende şu K R uzunluğuna x dersek eğer K A beş olduğu için şurası beş eksi x olur.
Şimdi şu mavi olan dik üçgende R L'nin karesi şurası dört kök beşin karesi eksi beş artı x'in karesidir. Yani R L'nin karesi eşittir dört kök beşin karesi eksi x artı beşin karesi. Buradan R L'nin karesi seksen eksi x artı beşin karesi çıkar. Aynı zamanda bakın şurada bir mavi dik üçgen daha var. Bunun da bir kenarı x, hipotenüsü beş. Dolayısıyla R L'nin karesi buradan da yirmi beş eksi x kare çıkar. Şimdi bu iki ifade birbirine eşit. Yani seksen eksi x artı beşin karesi ile yirmi beş eksi x kare birbirine eşit. Şunu sağ tarafa, yirmi beşi de sol tarafa alacak olursak eğer elli beş eşittir x artı beşin karesi eksi x kare. Bakın bu a kare eksi b kare ifadesini eşdeğer. Dolayısıyla özdeşliği kullanıyorum. elli beş eşittir x artı beş eksi x çarpı x artı beş artı x. Burada x'ler gider. beş kalır. Bu beş ile de elli beşi sadeleştirdiğimiz zaman on bir. on bir eşittir iki x artı beş. Buradan x eşittir üç çıkıyor. X eşittir üç ise bize beş eksi x lazım. Şu L M uzunluğu. Dolayısıyla L M uzunluğu da iki çıkar. Evet, geometrik çözümle sonuca ulaştık. Şimdi gelin bir de analitik çözüme bakalım. Şimdi şu K ile C noktası, daha doğrusu önce koordinat düzleminde karemizi gösterelim. Şu C noktasının koordinatları ona ondur. D noktasının koordinatları sıfıra on. E, şu K noktasının koordinatları ise sıfır virgül beş. Şimdi şu K ile C'yi birleştiren şu mavi olan doğruya D bir diyelim. D ile L noktasını birleştiren şu yeşil doğruya da D iki diyelim. Deltoid olduğu için bu şekil. Bu yeşil doğru ile mavi doğru birbirine dik olacaktır. Şimdi D bir doğrusunun denklemini yazalım. Aynı zamanda şu köşegenlerin, daha doğrusu bu doğruların kesim noktası olan M noktasının koordinatları C virgül D olsun. L noktasının koordinatları da A virgül B olsun. Şimdi D bir doğrusunun bakın iki noktası biliniyor. on virgül ondan geçiyor, sıfır virgül beşten geçiyor. Dolayısıyla D bir doğrusunun denklemi y eşittir M bir x artı M bir. Buradaki M bir eğimi gösteriyor. Bakın on eksi beş, beşe eşit. on eksi sıfır, on. Dolayısıyla bunun eğimi bir bölü iki. bir bölü iki x artı M bir. X yerine sıfır yazdığımız zaman mavi doğru bakın şuradan geçiyor. Yani sıfır beşten. X yerine sıfır yazdığımız zaman bu durumda N ikinin de M birin de beş olması lazım. Yani D bir doğrusunun denklemi bir bölü x artı beş.
Şimdi D iki doğrusunun denklemi ise M iki x artı N iki olsun. Şimdi M bir ile M ikinin çarpımı eksi bire eşit olması lazım. Çünkü D bir doğrusuyla D iki doğrusu birbirine dik. Birbirine dik olduğu için eğimleri çarpımı eksi bire eşit olacaktır. Ee, D bir doğrusunun eğimi bir bölü iki olduğu için D iki doğrusunun eğimi de eksi iki çıkacaktır. Dolayısıyla eksi iki x artı D iki de sıfır virgül ondan geçtiği için buradan da N iki on çıkıyor. Yani D iki doğrusunun denklemi de eksi y eşittir eksi iki x artı on. Şimdi kesim, kesişim kümesi, bu iki doğrunun kesişim kümesi olan şu M noktasının koordinatlarını bulalım. Yani eksi iki x artı on ile bir bölü iki x artı beş birbirine eşit. Her iki tarafı iki ile çarptığımız zaman eksi dört x artı yirmi eşittir x artı on. Buradan on eşittir beş x, x eşittir iki çıkıyor. X aynı zamanda C, M noktasının apsisi. Şimdi e, Y de yani D de eksi iki C artı ona eşit. Yani şurada yerine koyuyorum. Buradan da D altı çıkıyor. Yani M noktasının koordinatları iki virgül altı. Şimdi M noktası bakın D noktasıyla L noktasının orta noktası. Bu ne demek oluyor? M noktasının apsisi D ve L noktalarının apsislerinin aritmetik ortalamasına, ordinatı da D ve L noktalarının ordinatlarının aritmetik ortalamasına eşit. Yani M noktasının ordinatına M Y dersek bu D noktasının ordinatı artı L noktasının ordinatı bölü iki. altı eşittir on artı B bölü iki. Buradan B eşittir iki çıkıyor. Sorumuzda ihtiyaç yok ama A'yı da eğer bulmamız gerekiyorsa bu da sıfır ile A'nın aritmetik ortalaması iki olacak. Yani o zaman sıfır ile A'nın toplamının dört olması lazım. Yani A eşittir dört çıkıyor. Yani apsislerin aritmetik ortalaması da yine M noktasının apsisini verecektir. Evet, sorumuzun analitik çözümünü de bulmuş olduk. Şu noktanın koordinatları A virgül B idi. B'yi iki bulduk. Dolayısıyla şu uzunluk iki çıkacaktır. Şimdi son olarak bir de trigonometrik çözüm uygulayalım. Şimdi şu L M uzunluğunu uzatıyorum. Ve şu şekilde N noktasında D C'yi dik olacak şekilde kesiyor. Bundan dolayı şimdi şurası şu yeşil olan dik üçgende bakın şu iki açı birbirine eşittir. Çünkü bu bir deltoid. Deltoid olduğu için şu bir köşegen. Dolayısıyla iki eşit açıya böler.
Şimdi burada bu dik üçgende sinüs iki alfa, sinüs iki alfa e, ne eşittir? N L bölü, yani şu uzunluk bölü L C uzunluğuna eşit. Sinüs alfa. Sinüs iki alfada iki sinüs alfa kosinüs alfaya eşit. O da N L bölü ona eşit. Şimdi sinüs alfayı bakın şurada, bakın sinüs alfayı yazacak olursak eğer, bu da beş bölü şu uzunluk beş kök beş çıkıyordu K C uzunluğu. beş bölü beş kök beş sinüs alfa. Kosinüs alfa da on bölü beş kök beş. Bu da N L bölü ona eşit. Bu işlemi yaparsak eğer N L uzunluğunu sekiz buluruz. N L uzunluğu sekiz ise L M uzunluğu da iki çıkacaktır. Evet arkadaşlar, üç farklı yöntemle aynı soruyu çözdük. Bugünkü videonun da sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz videoların devamı için videoyu beğenmeyi, sevdiklerinizle paylaşmayı, kanala üye olup bildirimlerinizi açık tutmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.